Bu hafta yine çift maç haftasındayız ve sevgili Gökhan Türe ve Ümit Avcı'yla e, bu haftayı konuşacağız. E, değerlendirmelerini alacağız. Hoş geldiniz.
Takımdaki oyuncuların neredeyse tamamından e, verim alan bir yapıya sahip C S K ki çok derinliği olan bir kadro.
Yani Fenerbahçe Beko'da sıkıntılar bitmiyor. Maalesef işte o art arta yenilgiler, e, sürekli bir, yeni bir sakatlık haberi. E, bu kez de Veseli'nin oynamayacağı açıklandı.
Nesine T V'den herkese merhaba sevgili izleyiciler. Hızlı Hücum programıyla sizlerle birlikteyiz. Euroleague'de on dördüncü hafta karşılaşmalarını konuşacağız. Salı ve çarşamba maçlarını. Bu hafta yine çift maç haftasındayız ve sevgili Gökhan Türe ve Ümit Avcı'yla bu haftayı konuşacağız. Değerlendirmelerini alacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Leyla.
Evet, on dördüncü haftada ne, neler olacak onu biraz konuşalım istiyoruz. Ee, karşılaşmalar var. Ee, değerlendirmelerinizi çok merak ediyorum. Tüm izleyicilerimiz de, Nesine nokta com izleyicileri de elbette merak ediyordur. Dilerseniz hemen salı maçlarıyla başlayalım. C S K A Moskova Anadolu Efes'i ağırlayacak ee, ve üst üste sekizinci galibiyetini aldı. C S K A çok formda. Onu da söyleyelim. Anadolu Efes biraz sıkıntı yaşıyor. Geçtiğimiz haftada e, Valencia'ya son saniye basketiyle E, mağlup olmuştu on üçüncü haftada. E, nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz? Gökhan, seninle başlayalım.
Evet, senin de dediğin gibi C S K ligin şu an en formda takımı. Üst üste sekiz galibiyet aldılar. Ee, takımdaki oyuncuların neredeyse tamamından e, verim alan bir yapıya sahip C S K ki çok derinliği olan bir kadro. Mike James artık e, kendi sınırlarının da yukarısına çıkmaya başladı kapasite olarak. E, son maçta e, gerçekten sıra dışı bir performansa imza attı. Verimlilik puanı açısından da ligin en değerli oyuncularından biri, şu anda en tepede, tepe noktasında. Onunla birlikte bence e, sakatlık süreci Covid on dokuz derken ritmini bulamayan Milutinov'un da oynamaya başladıktan sonra yavaş yavaş forma girdiğini gözlemliyoruz. E, yani C S K gerçekten şu aşamada ligin en formda ekibi diyebiliriz. Hani Barcelona'yı bir kenara koyacak olursak. Efes'in tabii sıkıntıları çok. Üst üste gelen sakatlıklar, bir oyuncu dönüyor, diğeri gidiyor. Bu açıdan ritmini bulamayan bir takım kimliğinde. Sezon başında sıkıntılı başlamışlardı. O sürecin zaman zaman kopukluk olsa da devam ettiğini gözlemliyoruz. Yani Simon'un dönecek olması bence bu maçta Efes için bir artı. Ama e, tabii e, Bu ritim kaybı ve özellikle e, işin hücum kısmında zaman zaman organize olmakta sıkıntılar yaşamaları, çok Larkin'in eline bakıyor olmaları e, bir şekilde bol skorlu bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. C S K net favorisi mücadelenin bir ve üst seçeneğini tavsiye ediyorum.
Ümit, ne dersin? Temsilcimiz sence e, bu karşılaşmada e, neler yapabilir? C S K çok e, tabii favori ama sen neler düşünüyorsun bu maç için?
Evet, e, yani Anadolu Efes'in geçtiğimiz haftaki mağlubiyetinde aslında az oyuncuyla oynamanın, yani Valencia deplasmanında rotasyonu çok daraltmış olmanın biraz sıkıntısını yaşadık ama e, Simon işte hafta boyunca idmanlara katıldı. Hafta sonu Anadolu Efes'in maçı ertelendiği için, lig maçı ertelendiği için bir enerji e, artması olacaktır. Çünkü çok peş peşe maçlar oynamıştı Efes. Bunun sıkıntısını yaşıyordu. Bu iyi geldi. Evet, Mike James çok formda. Geçtiğimiz hafta triple double'ı e, sadece bir reboundla kaçırdı. E, maçın sonunda aslında o rebound'ı da alıyordu ama e, son anda e, kendi takım arkadaşına takıldı. Tarihe geçme fırsatından olmuş oldu. Formda bir C S K, Anadolu Efes'in mutlaka ama mutlaka rakibinin temposunu düşürmesi gerekiyor. Yani onlarla deplasmanda atarak e, başa çıkmak çok kolay değil. C S K A Moskova'nın da yani Anadolu Efes'in üç gardı da e, sahada olacağı için, yani Beaubois, Larkin, Micic, işte bir de Simon'u oraya kattığımız zaman C S K'da bence e, savunma konusunda daha dikkatli olacaktır. Ben e, birazcık daha savunmaların sert olabileceğini düşünüyorum. Yüksek handikaptan, yüksek limitten diyeyim, yüz altmış beş buçuğun altında bir maç bekliyorum. E, birazcık sert maç izleriz diye düşünüyorum.
Evet, e, bir diğer temsilcimize bakalım şimdi de. C S K A Moskova Anadolu Efes maçından sonra Fenerbahçe Beko Milano'yu ağırlayacak. Onu konuşalım biraz da. Alba Berlin mağlubiyeti aldılar geçtiğimiz hafta. Biraz playoff şansını da zora soktu Fenerbahçe ve e, Alba Berlin e, karşılaşması da aslında e, biraz da hani tarihin en kötü karşılaşmalarından biri diyebiliriz Fenerbahçe açısından. Milano'da Barça'ya yenildi. E, geçtiğimiz hafta e, Barcelona çok formda tabii ki. E, Milano, Fenerbahçe Beko Milano maçı için neler düşünüyorsunuz? Onu hemen soralım. Temsilcimiz ne yapabilir? E, karşılaşmadan galibiyetle ayrılabilir mi? Ümit, seninle başlayalım.
Yani Fenerbahçe Beko'da sıkıntılar bitmiyor. Maalesef işte o art arta yenilgiler, e, sürekli bir, yeni bir sakatlık haberi. E, bu kez de Veseli'nin oynamayacağı açıklandı. Yani Veseli bu takım için çok kilit oyuncu. Hani e, Zenit deplasmanındaki Bartel mucizesi olmazsa, yani hemen böyle e, tedaviye sonuç verdi de sahaya çıktı e, açıklaması gelmezse e, iş çok zor. E, Veseli'siz daha da zor. Brown'un durumunun netleşmediği e, maç saatine belli olacağı açıklandı. Yani bu şartlar altında e, Fenerbahçe Beko'nun elinde tek bir kozu kalıyor: savunma yapmak. Mutlaka savunma yapmak zorunda. Milano da ritmini bulamayan ekiplerden bir tanesi. Özellikle onlar da Rodriguez'in sakatlığında sıkıntı yaşayabiliyor ki geçtiğimiz hafta Barcelona'nın baskısına karşı ne hale düştüklerini gördük son çeyrekte. E, Fenerbahçe Beko savunma yapacaktır, Milano savunma yapacaktır. Ben bir kez daha alt tercihini bekliyorum. yüz elli sekiz buçuğun altında biter diye düşünüyorum bu karşılaşma.
Gökhan, sen neler söylersin Fenerbahçe Beko Milano maçı için?
Evet, e, Milano'nun da ritmini bulamadığını görüyoruz. Fenerbahçe'nin durumu ortada zaten. Bu, e, bunu sürekli dile getiriyoruz. Son altı maçın beşini kaybetmiş. Geçen hafta e, vas-, ligin vasat ekiplerinden Alba Berlin karşısında e, tarihi bir yenilgi almış bir Fenerbahçe var ortada. Fenerbahçe Beko var. E, bunun yanında sakatlık sıkıntıları tabii Perez'in daha oynayamadan sakatlık sıkıntısıyla karşılaşması, işte De Colo'nun sakatlıktan iyi dönmemesi, Veseli'nin tekrar sakatlanması, yani Fenerbahçe'nin eli iyice daralmış vaziyette. Armani'de Rodriguez e, forma giyememişti son iki maçta. Şimdi o da takımla birlikte İstanbul'a geliyor bildiğim kadarıyla ama o gelmese bile zaten çok kapasiteli bir takım. Her ne kadar dengesiz bir takım olsa da ki az önce Ümit bahsetti, Barcelona maçının son beş dakikasında müthiş bir seri yediler. beş dakikada yirmi sayı civarı bir e, skor gördüler potalarında. Ama bunu avantaja dönüştürebilmesi için Fenerbahçe'nin işin e, savunma kısmında bir reaksiyon vermesi gerekiyor. Onu da bölük pörçük yaptıkları için ben açıkçası bu maçta pek Fenerbahçe'ye güvenemiyorum. E, üç buçuk handikapı da vererek e, Armani cephesindeyim maç sonu. Artı yine bir savunma maçı bekliyorum. İki taraftan da e, sert bir maç olacağını düşünüyorum. Toplam sayıda da üst limitlerden alt seçenekleri değerlendirilebilir.
Evet, devam ediyoruz. on dördüncü hafta karşılaşmalarında Kızıl Yıldız Alba Berlin maçına bakalım. Kızıl Yıldız üst üste dördüncü yenilgisini aldı. Çok formsuz bir grafik çiziyorlar. Alba Berlin'de e, vasat bir e, profilde diyebiliriz. Çok iyi bir e, takım görüntüsü vermiyor e, Alman ekibi. Fenerbahçe'yi, Fenerbahçe Beko'yu e, geçtiğimiz hafta mağlup ettiler. E, nasıl bir karşılaşma olur? E, Kızıl Yıldız e, bu yenilgi serisini e, kırabilir mi acaba? Ümit, ne dersin?
Evet, Kızıl Yıldız gerçekten çok ciddi bir kötü seri yakalamış durumda. Art arda mağlubiyetler geliyor ki sezona da aslında iyi başlamışlardı. Beklentilerin üzerinde başlamışlardı. Geçtiğimiz hafta da yine çok iyi başladıkları bir maçı kaybettiler. Yani özellikle ilk çeyrekte muazzam performans sergileyip daha sonra Olympiakos'u boyun eğdiler. Mutlaka e, bunu telafi etmek isteyeceklerdir. Alba Berlin evet Fenerbahçe Beko karşısında çok ekstra bir galibiyet aldı. E, çok önemli bir galibiyet aldı. E, ama e, eksik kadroyla mücadele ediyor onlar da. Dar bir rotasyonla oynuyor ve şimdi peş peşe deplasman turnesi başladı. Çok ciddi, e, yoğun bir tempo başladı. Burada ben savunmaların çok sert olmasını beklemiyorum. E, ki Alba Berlin çok da sayı yiyen bir takım. Kızıl Yıldız'ın da o ilk maçın başındaki enerjisi, yüksek skor bulabilme potansiyeli, özellikle Lloyd ve Walden'la bence ilk yarıda e, biraz daha yüksek skor çıkartır ama maç sonunda da ev sahibinin seksen bir buçuğun üstünde bir skora ulaşacağını düşünüyorum. Yani Kızıl Yıldız bu maçı kazanacaktır diye tahmin ediyorum. Bunu da en az seksen iki sayı atıp e, yapması gerekiyor.
Gökhan, sen neler söylersin? Kızıl Yıldız sence maçı e, almaya daha yakın mı? Ümit'in düşüncelerine katılıyor musun?
Evet, yani şöyle şimdi dört maçtır kaybediyor Kızıl Yıldız ama baktığımızda bu dört maçta da üst düzey rakiplere kaybetti Kızıl Yıldız ve başa baş mücadele ederek zaman zaman işte sıkıntılar yaşadılar. Çoğunda da iyi başlayıp kötü bitirdiler. Ee, bu noktada ben Alba, e, Kızıl Yıldız'ın Alba Berlin karşılaşmasına daha bir motive çıkacağını düşünüyorum. Sonuçta bir yerde dur demeleri gerekiyor bu e, yenilgiler serisine. Alba Berlin'de son altı maçına dört galibiyet sıkıştırmış bir takım. Her ne kadar hiçbirimiz beğenmesek de e, kadro kapasitesi olarak yeterli görmesek de bu lig için sonuçta ortada bir gerçek var. Onlar da aslında e, yavaş yavaş lige ısınan bir havaya büründüler ama yine de e, aynı fikirdeyim Ümit'le, maç sonu itibariyle kazanan tarafın Kızıl Yıldız olacağını düşünüyorum. Alba Berlin'in de arka arkaya maç oynanacak haftalarda e, gerçek yüzünü göstereceğini düşünüyorum. Yani kaybedeceklerdir illaki.
Evet, devam ediyoruz. Ee, Zalgiris Kaunas Baskonya maçını biraz da konuşalım. Ee, Salı karşılaşmalarında. Ee, Zalgiris geçtiğimiz hafta Atina'da yenilgi serisini sonlandırmıştı. Ee, Baskonya'yı ağırlayacak. Ee, devamı gelir mi? Onunla başlayalım. O soruyla başlayalım. Ümit, seninle başlayalım. Neler düşünüyorsun Zalgiris Kaunas Baskonya maçı için?
Evet, Zalgiris de sezona iyi girip daha sonra ritmini kaybeden takımlardan bir tanesiydi ama geçtiğimiz hafta Panathinaikos deplasmanında çok kritik bir galibiyet aldı. Grigonis'in e, iyi performansı, işte Jokubaitis'in kötü başladığı maçı çok iyi bitirmesi, e, hücum performansı kadar savunma konusunda da çok e, iyi bir savunma sergilemeleri e, onları galibiyete taşıdı. Ama Baskonya'da ligin iyi ekiplerinden bir tanesi. Her ne kadar son maçında Maccabi karşısında hücum konusunda çok zorlanıp e, kaybetmiş olsa da savunma ritmini pek bozmayan bir takım. E, onlar da savunmayla yine rakibe karşı e, gelmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum. Ben başa baş bir maç bekliyorum. E, skorun çok açılmasını beklemiyorum. Kim kazanırsa kazansın. Haftanın zor maçlarından bir tanesi olduğunu hatırlatarak e, ve beş buçuk handikapı Baskonya lehine e, yanıma alarak iki tercihinde bulunuyorum. Yani Baskonya kaybetse bile altı sayı fark yemez diye düşünüyorum bu deplasmanda.
Gökhan, sen neler söylersin? Zalgiris Baskonya karşılaşması öncesi.
Evet, en, en sondan başlayayım. Ümit'e katılıyorum. Be-, ben de aynı fikirdeyim. beş buçuk handikapı Baskonya cephesine alarak ben de maç sonunda Baskonya'nın kazanacağını düşünüyorum. Ee, şöyle ki yani gel git lan bir takım Baskonya, bir bakıyorsunuz deplasmanda iki maç kazanmış çok ciddi iki bir rakibe karşı, ondan sonra gelip evinde Maccabi'ye kaybediyor. Yani dolayısıyla e, orada da sistemin oturduğunu, e, çarkın tam işlediğini söylemek mümkün değil. Zalgiris için de e, bir uyanış maçı oldu Panathinaikos deplasmanı. altı yenilginin ardından. Zalgiris gibi oynadılar diyeyim. E, yani sezon başında başladığı görüntüye bürünmüştü sanki. Ama bunun böyle süreklilik göstereceğini de çok düşünmüyorum açıkçası. E, seyircisiz ortamda Zalgiris'in zaten e, işi çok kolay olmuyor. Ben Baskonya cephesindeyim. Yani Baskonya kazanır diyorum ama beş buçuk handikapı almak daha mantıklı diye de düşünüyorum ayrıca.
Evet, devam edelim on dördüncü hafta karşılaşmalarında. Bugünün e, son maçına bakacağız. Panathinaikos Real Madrid'i ağırlayacak. E, geçtiğimiz sezonlara baktığımızda aslında hep konuşuyoruz. Panathinaikos eski Panathinaikos değil. E, İspanyol ekibi daha formda diyebiliriz aslında. İlk dörtteki yerinde korumak istiyor. sekiz galibiyeti, beş mağlubiyeti var Real Madrid'in e, on dördüncü hafta itibariyle. E, Ümit, neler söylersin? Sence nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor?
Evet, Panathinaikos'un çok kötü oynadığı bir Zalgiris maçını kaybettiğini zaten az önce söylemiştik Zalgiris'i konuşurken de. Real Madrid ise Campazzo ayrıldıktan sonra hani onun yokluğuna biraz alışmaya başladı. Özellikle son maçta Zenit karşısında elde edilen galibiyet, e, bu maçta Laprovitola'nın ve e, Abelde'nin dış şut katkısı, o çok önemliydi. E, Abelde'nin katkısı e, rakibi yıkmalarını sağladı. Panathinaikos'un savunma konusunda aksayan bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Yani sıkıntı yaşadıkları asıl nokta burası. E, bu da İspanyolların skor bulmasını bence çok güç hale getirmeyecektir. Yani Real Madrid istediği skoru bulacaktır diye düşünüyorum. Panathinaikos, yani rakip Real Madrid olunca ekstra bir motivasyon mutlaka olur. Bu nedenle ben yüksek skorlu bir karşılaşma bekliyorum. yüz elli dokuz buçuğun aşılmasını bekliyorum. Taraf bahsinde ise Real Madrid'in kazanması bence yüksek olasılık.
Gökhan, sen ne dersin? Real Madrid bu maçı alır mı sence?
Evet, e, baktığımızda son sekiz maçında sadece C S K A Moskova deplasmanında, o da son anda kaybetti Real. Yani onların da müthiş bir galibiyet serisi var aslında realitede bakıldığında. E, Panathinaikos maçları genelde hep bol skorlu geçiyor Real Madrid ile Panathinaikos arasında. Bu maçta da öyle bir grafik ortaya çıkma ihtimali ki bu sezon Ümit'in de dediği gibi Panathinaikos e, savunmada sıkıntılı bir takım. Bunu hemen her maç gözlemleyebiliyoruz. E, Campazzo'yu kaybetti ama ritmini kaybetmedi Real. Bence burada da kazanan taraf olması sürpriz olmaz. Ben de hem iki ve üstü öneriyorum hem de bir de Real cephesinde de seksen iki buçuk toplam sayıda aşacağını düşünüyorum İspanyol ekibinin.
Evet, devam ediyoruz. Çarşamba maçlarına bakacağız. Çift maç haftasındayız. Tekrar hatırlatmış olalım. Ee, ve Zenit Bayern Münih maçıyla devam edeceğiz. Zenit geçtiğimiz hafta Real Madrid'e e, yenildi. altıncı sırada devam ediyor. Onu da söyleyelim. Ee, Bayern Münih ise Alman ekibi Asvel'i yendi geçtiğimiz hafta. Ee, Çok formdalar. Ee, bakalım ne kadar devam edecek? Sezon sonuna kadar devam edebilecek mi? Ee, bunu da merakla bekliyoruz. Üçüncü sırada devam ediyor onlar da. Ee, ne dersiniz? Nasıl bir karşılaşma olur? Gökhan, seninle başlayalım.
Evet, e, Bayern Münih e, kısa bir bocalama sürecinin ardından Khimki ve Asvel'i yenip ikide iki yaptı ve kaldığı yerden devam ediyor. Şu an on üç maçta dokuz galibiyete ulaşmış vaziyette ve e, ciddi favoriler içinde yer alıyor resmen şu an e, ligin. Zenit ise evinde, yani deplasmanda ilk yenilgisini geçen hafta Real Madrid'e karşı aldı. altıda altı ile gidiyorlardı. Olağanüstü bir dış saha performansı ama evinde bunu e, tekrar edemiyor Zenit. Böyle bir sıkıntısı var. dört maçın üçünü kaybettiler. Belki bu mücadele onlar için bir e, reaksiyon maçı olabilir. Hani evde kaybetmeye son verme ama Bayern'in ben buna müsaade edeceğini sanmıyorum. Öyle kolay kolay en azından. Dolayısıyla Bayern tarafındayım. yedi buçuk handikapı da e, Alman ekibinin lehine alarak e, Bayern Münih diyorum. Bu arada tabii sakatlıklarla ilgili de unuttum söylemeyi. Son maçta Lucic oynamamıştı. Dedovic döndü sakatlıktan ve iyi performans vermeye başladı. E, bu maçta Lucic'in oynayıp oynamayacağını e, dair de e, son dakika bilgisi için bizi takip etsin takipçilerimiz diyorum.
Peki Ümit, sen neler söylersin? Bayern Münih e, Zenit deplasmanından e, galibiyetle ayrılır mı?
Yani ligin gerçekten ne oynadığını bildiğimiz e, iki düzen takımı diyeceğim. Yani hep belli bir standartta basketbol oynuyorlar. İkisi de e, tempo konusunda önemli isimlere sahip, tempoyu azaltma, düşürme konusunda. Savunma kısmında çok önemli, özellikle Bayern Münih'in yaptığı savunma etkileyici noktalara ulaşabiliyor Reynolds oyundayken. E, ben biraz daha e, düşük skorlu bir karşılaşma beklediğimi söyleyeyim. Özellikle Gökhan da vurguladı. Lucic'in oynayıp oynamayacağı çok kritik bir nokta. Ama e, Yani taraf bahsi için çok kritik bir nokta ama ben ne olursa olsun yüz elli üç buçuğun altında bir karşılaşma bekliyorum. Dediğim gibi iki düzen takımından bahsediyoruz. E, mutlaka savunmaları öne çıkacaktır burada.
Evet, devam edelim. Ee, Barcelona Khimki maçına e, biraz da bakalım istiyorum. Ee, nasıl bir karşılaşma bekliyor bizi? Barça çok formda zaten, liderlik koltuğunda ve şampiyonluğun aslında çok iddialı en önemli adaylarından biri de diyebiliriz. Belki birinci adayı bile diyebiliriz. Ee, Khimki Rus ekibi ise C S K'ya yenildi. C S K da çok başarılıydı. Ee, iyi formda devam ediyorlar. Khimki e, mağlubiyetle ayrıldı geçtiğimiz hafta. Nasıl bir karşılaşma olur sizce? Barcelona neler yapar? Ümit, seninle başlayalım.
Yani Barcelona neler yapar? E, Khimki'ye yine çok sayı atar. Yani Khimki kimle oynasa zaten skor konusunda e, çok yukarılara çıkıyor. E, hiç savunma yapmayan bir takım. E, Barcelona'da geçtiğimiz hafta aslında o maçı kazanırken Milano karşısında o son beş altı dakikalık performans onlar için çok ateşleyici oldu.
Evet.
Çünkü son maçlarda böyle bir düşüş içine girmişlerdi ama olağanüstü bir e, son e, beş altı dakika oynadılar ve Milano'yu darmadağın ettiler o bölümde. Ee, onun enerjisi, onun morali, rakibin hiç savunma yapmıyor oluşu bence Barcelona'yı seksen altı buçuk sayının üstüne çıkartır. Ev sahibi seksen yedi sayıya ulaşıp kazanır diye düşünüyorum bu maçı.
Gökhan, sen neler söylersin?
Özetleyecek olursa bir ve üst derim. Ee, ama biraz <laughs> detaylandıracak olursak Khimki'de e, sorunlar bitmiyor. Bu kez de e, yönetim biliyorsunuz yardımcı antrenörleri göndererek önemli bir hamle yapmıştı. Bunun yansımalarını görüyoruz. Daha çok sayı yemeye başladılar. Şimdi de e, Timma ve Jerebko'yu gönderme planları varmış e, Khimki'nin. Yani e, anlamakta güçlük çekiyorum. Gerçekten enteresan şeyler oluyor Khimki cephesinde ama e, bu şunu değiştirmiyor. Khimki hala çok sayı yiyen, bu yüzden de maç kazanamayan bir takım. İki galibiyetleri var on üç maç geride kaldığında. Yani Barcelona gibi bir deplasmanda da e, tutunmaları, hani hücum ederek tutunmaları en azından çok zor görünüyor. E, bol skorlu bir maçla ben Barcelona'nın e, çok da yıpratmadan kendini kazanacağını düşünüyorum.
Sanırım en hızlı analiz ettiğimiz karşılaşma olabilir artık. Rakip e, Barcelona olduğu için mi bilmiyorum ama e, bakalım nasıl olacak.
<laughs>
E, Khimki maçı merakla bekliyoruz çarşamba gününde. Ve devam ediyoruz. Olympiakos e, Valencia'yı ağırlayacak. E, Kızıl Yıldız'ı yendiler geçtiğimiz hafta son saniye basketiyle. Valencia da e, aynı durumda. Anadolu Efes'i temsilcimizi son saniye basketiyle yenmişti. Nasıl bir karşılaşma olur? E, Gökhan, seninle başlayalım.
Evet. Olympiakos e, geçen hafta çok ciddi bir galibiyet aldı. Bunu kazanırken de bence çok önemli bir detay var dikkat edilmesi gereken. Spanoulis devreye girdi. Printezis belki de sezon başından beri en etkili maçlarından birini çıkardı ve Sloukas. O zaten belli bir standardı tutturuyordu ve bu Yunan oyuncuların ağırlıklı olarak devreye girmesi Olympiakos için iyi bir haber. Ee, onu söyleyeyim öncelikle. Valencia cephesinde de Efes galibiyeti ilaç gibi geldi. Onlar da çok iyi gitmiyorlar çünkü sürpriz, e, istikrarsız bir takım diyebiliriz Valencia için de ama deplasman e, maçlarında daha bir motive oynuyorlar. E, Olympiakos maçı da onlar için aslında e, iyi bir maç, cazip bir maç kazanmak adına geçtiğimiz yıllarda da öyle bir istatistiğe sahipler aslında. Atina'da, Pire'de e, sürprize zaman zaman imza atabiliyorlar. Bu maçta öyle bir maç olabilir açıkçası beklentisi içindeyim Valencia cephesinden baktığımda. Mike Tobey'nin yükselen bir performansı var ama devreye girmeyen isimlerin bu deplasmanda, zor deplasmanda belki e, parlama ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. E, altı buçuk handikapı alarak ben Valencia cephesindeyim.
Evet, Ümit sen neler söylersin?
Yani bu sezon Valencia'da e, tempolu ekiplerden bir tanesi, onlar da çok atan, çok yiyen takımlardan bir tanesi. Olympiakos'un geçtiğimiz haftaki galibiyeti ve galibiyetin geliş şekli Gökhan vurguladı. E, onlar için önemli bir e, moral artırıcı etken olacaktır diye düşünüyorum. E, enerjisi yüksek bir karşılaşma bekliyorum. yüz elli yedi sayı bence bu maçtan toplam sayı çıkacaktır diye tahminde bulunayım.
Evet, hafta içi maçlarını konuşuyorduk. Çarşambanın son maçı e, Asvel Maccabi Tel Aviv. E, Maccabi Tel Aviv maçına bakacağız. Maccabi'yi ağırlıyor. Asvel çok formsuz. Konuşuyoruz zaten. Ligin son sıralarında geçtiğimiz hafta da Bayern'e yenildiler, Alman ekibine. Maccabi ise e, daha formlu diyebiliriz Asvel'e nazaran. Baskonya'yı yendiler ve e, on üçüncü sırada devam ediyorlar. E, Maccabi karşılaşmayı alabilir mi? Ne düşünüyorsunuz? Ümit, seninle başlayalım.
Yani Asvel aslında art arda çok kritik karşılaşmalar kazanmıştı. Hatırlarsanız Barcelona ve Panathinaikos karşılaşması.
Evet.
Ardından e, yine hücumda çok etkili oynadıkları, özellikle ilk yarıları çok etkili oynadıkları iki maç var. Hani e, Efes ve e, Real Madrid karşısında. Kazanmasalar bile e, çok etkili başlangıç yaptıkları karşılaşmalardı. Bunları e, düşününce ben Asvel'in yine iç sahada da iyi başlayacağı, tempolu başlayacağı bir karşılaşma bekliyorum. Maccabi Tel Aviv geçtiğimiz hafta savunmayla kazandı Baskonya deplasmanında ama Maccabi'nin de çok önemli kısaları var. Başta Scottie Wilbekin olmak üzere. Onlar da tempoya ayak uydurabilecek bir takım. E, ben yüksek skorlu bir karşılaşma bekliyorum. Özellikle ilk yarıda o Asvel'in dış şut ritminin daha yüksek olduğu ilk yarıda e, yüksek skor bekliyorum. Ama maç sonunda e, toplam sayıda da yüz elli bir buçuğun üstü e, gelirse benim için sürpriz olmayacak.
Gökhan, sen neler söylersin? Nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, ben Asvel için bir reaksiyon maçı e, olacağı düşüncesindeyim bu maçın. Üst üste üç yenilginin ardından ki e, yani bu kaybettiği maçlarda da Asvel'in aslında çok da kötü oynadığını söyleyemeyiz. Sadece biraz o kazandığı iki maça göre üç sayı yüzdesi aşağıya düşmüştü. Bundan kaybettiler. Ee, şimdi Maccabi cephesinde de çok önemli iki galibiyetin ardından e, bu deplasmana çıkıyorlar. E, onların da savunma anlamında bayağı bir aşama kaydettiğini gözlemliyoruz son e, birkaç maçına baktığımızda ki Baskonya deplasmanında e, ev sahibini altmış, altmış üç sayıda tutma başarısı gösterdiler. Ben e, Asvel'e karşı da kazanabilirler ama ben yine de Fransız ekibinin bir şekilde oyunun içinde kalacağını düşünüyorum sonuna kadar, kaybetse dahi. dört buçuk handikapı Asvel'e alarak Asvel diyorum. E, toplam sayı konusunda da Ümit'e katılıyorum. Ee, en azından ilk yarı için e, yetmiş yedi buçuk sayının aşılamayacağını düşünüyorum.
Evet, Asvel Maccabi maçıyla Salı Çarşamba e, programını en azından tamamlamış olduk. Çok teşekkür ediyorum. Hızlı Hücum'un da progr- Hızlı Hücum programının da sonuna geliyoruz böylelikle. Gökhan Türe, Ümit Avcı, değerlendirmeniz için çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler, bol şans herkese.
Evet, Hızlı Hücum programının bu haftalık sonuna geliyoruz. Herkese kuponlarında bol şans diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.